Merhaba arkadaşlar, için yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Unturned Gold'un ikinci bölümünü çekiyoruz, evet. Hemen server girişi yapmadan önce ben server açık açmayı unutmuşum. Evet. Evet arkadaşlar ve gördüğünüz gibi serverımızı açtık. Hemen girelim. Gerçekten Unturned güzelleşmiş be. Ne olmuş buna böyle? Sevdim böyle çok seksi zombiler, inşallah o mega zombilerden de göreceğiz. Silahımızı çıkardık. Dışarıda bir şey. Uf. Şunları bir öldüreyim. Etrafta zombi isem. Aha, orangutan. Bir dakika, birden ses geldi. Anam! Oğlum bu deli la, Allah Allah. Orangutan zombiler tam bir deli oluyor ya. Durun bakayım, şuradan yeni doğmuştuk ya, bari bakalım bir şeyler var mı? Oo, yokmuş. Oo, burada bir tane bandaj var. Hemen şurayı bir toplayayım. Bam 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 bam. Bir sürü de ilacımız oldu ya. Vallahi artık hiç buraya gelmemize gerek yok. Ama bize şimdilik yiyecek lazım. Biraz yiyecek bulmamız lazım. Bir dakika bakayım, kaydediyor mu? Evet, kaydediyor. Bu arada arkadaşlar ben birkaç soruya da cevap vermek istiyorum. Bazıları siyah barı nasıl yaptın diyor. Vallahi ben hiçbir şeyle uğraşmadım. Açıkçası ne bu siyah yapmak için uğraştım ama ben indirdiğim ne siyahtı. Hani bilmiyorum nasıl böyle oldu. Bazı videolar izledim. Onlar da gerçekten de beyazdı. Hani bunu nasıl yaptığım hakkında hiçbir bilgim yok. Eğer sorularınız varsa gene her zaman yorumlara yazın. Ben her zaman oradan size cevap veriyorum. Her zaman da cevap ve bazıları, şunu hiç söylemedim ya. Bazen de arkadaşlar sizin yorumlarınıza cevap veremiyorum. Çünkü yorum atılmıyor yani. Yorum atmama izin vermiyor bazı yorumlar. Onu sizden belki haberiniz yoktur ama işte yorum atmama izin vermiyor. O yüzden de sadece beğeniyorum. Yani beğendiğim zaman anlayın ki sizin yorumunuzda bir sorun vardır. Ben cevap veremiyorumdur. Ya o yüzden yanlış anlamıyorsunuzdur umarım. Belki burada bir ammunition falan olur. Ammunition diyorum ya, GTA San Andreas'e döndük. O var ya kocaman kutudan, bakalım var mı? Oo, varmış. Şunu bir çıkartayım. Hemen craftlayayım şuradan bir tane.
Güzel, silahıma bakacağım. Gördüğünüz gibi kötü. O yüzden bir tane araba bulup patlatacağım. Şunu patlatmak istiyorum ben. Ne yapacağımı birazdan göreceksiniz. Silahımı iyileştireceğim bundaki metallerle. Dot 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 dot. Gebersene araba. Beni deli ediyorsun. Bu arada arkadaşlar ilk defa iftardan önce bir video çekiyorum. Patlayacak mısın? Evet, patladı. Acaba altından kalsak ölürüz ya. Ölürüz diye tahmin ediyorum. Şunları, metalleri alayım. Bakalım tamir edebiliyor muyuz? Şu muydu? Biraz daha alayım ya madem. Artıdan bir şey olmaz. Evet, tamir ettik. Bakalım tamir olmuş mu? Ne oldu lan? Hayır, çok kötü bir şey yaptım şu anda ya. Tamir edeceğime sattım ben onu, değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir fail olduk. O yüzden silah arayışına çıkacağım yani. Ne yapalım artık? Sattık bir kere. Beni biraz şöyle bir döveyim, gel. Bum. Bum. Seni alayım. Botanist. Bakalım neler varmış. Tabii ki de seedler var. Bu seedleri evimi yaptığım zaman alacağım. Yanlarına dikmek için. Tabii bu seedlerle bayağı bir işimiz olacak yani. Benim bir cipsim vardı ya. İzlemiştim videoda ama. Bakalım cipsimiz var mı hala? Cipsimi yedim mi ben? Cipsimi yememişim. Güzel. Ağzıma atayım şöyle. Hop. Oh, bayağı da can doldurdu. Kitchen knife'a gerek yok. Bize biraz yemek lazım. Biraz yemek bakınacağım. Buna da. Aa, fishing rod. Diyeyim madem. Aa, bir tane daha buldum. Hangisi daha iyi? Hiçbiri de güzel çıkmıyor ki. Güzel. Kantin çıktı. Güzel. Biraz su içmemizi dolduralım. Da hiç gitmeyeceğim, uğraşamayacağım yani. O çikolata. Çikolata yiyelim. Olsun. Bir sürü cam malzemem var. Sorun değil. Hop. O cips çıktı. Sağ olsun cips verdi bize. Zombiyi içinden öldürdük ve cips geldi. Cipsler güzeldir. Cipsleri severim. Bir tane daha yiyeyim. Granola. Güzelmiş granola bar. Biraz böyle videolar hep böyle item toplamalarla geçecek ama merak etmeyin. Yani başka... Anam! Aha, orangutan geldi. Of! Oğlum ya. Çok hızlı geliyor ya. Bir anda panik atak oluyorum. Ben takıldım orada nedense.
Hop. Bam. Gel bakalım delikanlı. Askerliğini nerede bitirdin? Sen de bir yürüyemiyorsun ki kanka ya. Sana da acıyorum. O güzel balta bulduk. Baltayı alayım. Şunları alayım. Şunları alayım. Şunu alayım. Şunu da alayım. Sonra onların hepsini dönüştüreyim. Güzel. Baltamız nasılmış, durumu nasıl ona göre alacağım. Şunu da alayım. Size atıyorum. Siz dönüşmüyorsunuz demek ki. Güzel, iki tane güzel baltamız oldu. Savaşmalı da kullanabiliriz bunları. Güzel tipim var ya. Yüz ifademi değiştirsem aslında daha iyi olacak ama. Ölmedi lan. Neyse ben buna daha iyi olurum. Şuradan Butterfly Knife çıkarsa iyi olur şu hapishaneden. Allah Allah. Öyle mi bay? Şuradan bir bakayım dönüştürülüyor mu? Güzel dönüştürülüyor. Of, bayağı da bir şey varmış. Aslında şöyle şekil bir şey mi denesem ya? Dur bakayım. Şunları bir götüreyim. Ben turuşunu çıkaracağım. Baksam. Olmuyor değil mi? Olmuyor. Anam! Bir sürü şeyim gitti lan. Ha, demek ki hep üstüne takıyormuşum. Anladım. Oo, polis arabası. Polis arabası bizimdir arkadaşlar. Şunu alayım, şunu alayım. Şurada bir şey var mı? Burada da var, alayım. Hemen bunları dönüştüreyim. Bam bam bam. Maşallah ya, bayağı da şeyimiz oldu değil mi lan? Baksanıza şöyle göstereyim. Yani bir tane şu antibiyotikten alayım madem. Bam. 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 Yolla. Bak. Bak beni sinir ettin seni sürüngen zombi. Bunlar ne çıktı? Blowtorch. Vallahi götünde olduğu için fazla anlayamadım. Bakayım neymiş. Aa! İyi ki almışım lan. Tamirci şeymiş. Yani burada birazcık şey bulabilirim. Yemek, herhangi bir şeyler. Bunların hepsini alayım ben şimdi.
Oradan hepsini atacağım zaten. Kötü olanları. Soda. Soda. Şurada kola var. Güzel. Bakalım hangileri kötüymüş. Bu kötü, bu kötü. Hepsi kötü aslında. Kötü, kötü, bu kötü. Bu kötü. Evet, aldığımız yerden hepsi kötüymüş. Ama bence bu iyidir ya. Kötüymüş. Bu neymiş ya? Şöyle hop. Pat. Geber bakalım. Bu daha güzel ama ya. Niye bana ikinci el bunu vermiş ki? Koyayım. İkinciye şunu koyayım. Yok şunu. Evet, koyduk. Mod tanıtımları da gelecek arkadaşlar. Her zaman aha orangutan zombiler geliyor. Valla korkuyorum bunlardan. Diyeceğim. Yani <laughs> demiri görünce öleceğimi zannettim ancak ölmedim. Güzel. İtem topluyoruz şu anda. Grocer Bottom. Ha. Aa, siz eskiden şey miydiniz? Kötü olmuş. Su. Evet, su var mı? Olmasa da içeceğim zaten. Çok susadım. Şu an iftardayız zaten. İftar gelmedi, bari bunu da içeyim. Çat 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 çat. Çat. Evet. Artık burada da oyalanmayacağım. Kol şeyinde. Anam. Ben vallahi yapmak istediğim arkadaşlar, doğruyu söyleyeyim. Ben bir tekrar şu military base'e gidip hızlıca orayı bir bakınacağım. Sonra 10 dakika olmuş bu arada. Ne hızlı geçiyor değil mi zaman? Military base hemen bakınacağım arkadaşlar. Oradan da hemen nereye gideyim? Bunları ezmek benim için bir zevk ya. Şu güzelliğe bak. Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazdınız. Perspektif o komutlu oluyormuş. Comments yerine yazılan şey. Onunla hiç uğraşmayacağım. O yüzden H'ye basıp olsaydı aslında iyi olurdu. Ne yapalım artık. Bu arada yanlış yere gidiyorum. Yanlış yere gitmiyorum. Doğru yere gidiyorum. Tamam doğru gidiyorum. Hep de şaşırıyorum artık. Haritayı unuttum ya. Eskiden yani hiç haritaya falan bakmazdım. Ama girmeyip girmeyince biraz sallanıyor biraz ekran. Girmeyince biraz zorluk çıkardı bana. De haydi oğlum. Haydi yavrum, sen buralardan çıkarsın tofaşım benim. Ben senden daha hızlıyım ya. Öyle bir şey olamaz. Biraz daha buraları yapacağım. Artık 20 dakikalık videolar yapacağım arkadaşlar. Baya uzun benim için aslında yani, öyle kolay kolay yüklenmiyor ama olsun, size değer lan, ne olacak. Yüklerim hızlıca. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz her gün bir Unturned hem de Minecraft videosu geliyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şöyle hemen çıkacağım.
Dun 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 dun. O Map Strike. Güzel. O zaman bunu ilk yere almamız lazım. Nerede? Şunu. Bunu bana yapma ya. Neyse. İyi ki şöyle şeylerimiz var. Aa, ayağımın kırılmasını geçirtmedi. Neyse. Oo, silah çok güzel görünmüyor mu lan? Bak şu ışıklarla filan. Eski silahımdır bak bu. Eski silahımda acımam yani. Şu an bayağı da harcadım mermiyi ama. Şu arabayı alacağım kendime ya. Bu arabayı kendime alacağım. Şöyle gene Weapon Strike var. Oo, 16X no, scope çıktı lan. Oha. Valla balımız varmış. Alamıyor muyum ya? Alsana şunu. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Hop. Şuraya koysam. O zaman size atacağım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle. Şunu da atayım madem işime yaramıyor. Ben alacağım 2 dakika. Şunu alıp arkadaşlar bunun içindeki mermiyi boşaltacağım. Her zaman yaptığım gibi. Sonra yol vereceğim. Bu şekilde. Artık daha kaliteli gelecek artık. Bakın hoppa çat. Keşke tek de vursan daha iyi olacak ama. Nereden ses geldi? Yan taraftan. Yan taraftan gelmiş, evet. Bakalım buralarda neyimiz var. Military suppressor güzel. Takalım, güzel silahlarımız olacak. Red Chevron ona gerek yok. Müthiş bir zaten bir yerden geldi zombi ama. Şu yakınlığa baksanıza. Anam çok yakın lan. Yani o yüzden şu sağdaki bakın orada görebiliyorum nereye ateş edeceğim. Bakın yani mesela şuradaki gibi. Evet, güzel. Şu neymiş? Red Holosight. Bu da çok yakın ama ya. Başka şey bulursam direkt değiştireceğim ona. 15 dakika olmuş o. Bayağı da uzun. Şu iki yere de bakacağım son kez. Bakayım buralarda güzel bir şeyler var mı? Siz demiştiniz. Şunları alacağım. Arabama takacağım o zaman. Şöyle alayım. Arabaya takacağım.
Seni de alayım. Başka önemli bir şey yok gibi duruyor. Başka kulelere bakmayacağım. Zaman kaybetmek istemiyorum. Şimdi elime alayım şimdi. Uhu. Güzel. Şimdi birkaç tane daha vardı. Şöyle şekil yapacağım arabaya. Range Rover'a benziyor bu arada ya bu araba. Şöyle şuraya mı koysam şöyle. Böyle şekil bir dursun şöyle ya, kapı gibi. Sonra başka ne koyabiliyorduk? Sandık koyabiliyorduk galiba sizin dediğinize göre. Orada niye bunu kullandım farkında bile değilim ama. Şimdi hemen başka bir şehre gideceğim. Bakalım nereye gidebilirim. Sizin için ne oluyor lan? Evet, polisler geçiyor şu an, vallahi alamadım. Şu Albert'ına gideyim ya. Albert'ına gidelim. Arabam şekil önemden çekil bak. Ne oldu lan? Aa, zombilere mi vurdu acaba? Güzel güzel. Zombilere bununla ezmek daha zevkli olacak. <laughs> Daha kanlı. Hemen geldik mi ya Albert'ına? Güzel geldik. Araba kaç gidiyormuş? 38 basar bu ya. 38'i zorlar. Ha, bir denemelik şunları bir ezeceğim. Ne oldu la? Aa, öndeki şey gitti. Bu kadar hızlı mı gidiyordu ya? Neyse önemli değil. Aslında buraya çok girmek istiyorum ama yani fazla uğraşmayacağım. Şurayı biraz patlatayım. Oba! Öldü mü? Bam! Headshot. Şuna da bir headshot geçireyim. Hop. Aa, ölmedi. Şunları bir yavaştan headshot geçireyim. Bakın. Sinematik mod. Pat pat. Orangutanı. Aha. Oo, ta nereden vurduk da. Oh, bu neye saldırmaya çalıştı ya orada. Seni vurayım. Şunları vurmak istiyorum ya. Şunları bak bak. Mermi değiştireceğim. Şunu vuracağım. Pat. Onunla. Sensitivity'si kötü bunun zoom'dayken. O yüzden hızlıca çevrilmiyor. Şurada da sanki bir zombi görmüştüm ama. O ne lan? Havada mı duruyor ya?
Ama devam edelim. Son kez şu gemi tarafına da bakalım. Ondan sonra da videoyu yavaşça kapatalım. Üçüncü veya dördüncü bölümde yavaş yavaş ev yapmaya geçeceğim. Odun falan kesmeye başlayacağım arkadaşlar. Bakayım neredesin sen? Burada zombi gördüm ama. Belki görmemişim. Şunu alayım o zaman. Çok yakın olduğu için çok yavaş gidiyor herhalde. Orangutan bak, orangutan ya. Şu eskiden ninja yeri diye sayılan yere gireceğim bakalım. Zaten oo, çok güzel yerdesin ya. Anam bir an ellerini havaya kaldırdı la. Ama beni görmüş. Bir zombi gördüm sanki. Evet. Ah! Bir defa bu kadar çok kaçırdım. Ah! Headshot. O. Headshot. Dın dır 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 dın dıt dıt. <laughs> Şöyle bakalım hemen. Çok karanlık. Evet, farkındayım arkadaşlar. Ben de artık karanlıktan... Bir dakika ya. Time. Day. Herhalde kendimi admin yapmadım. İzninizle hemen admin Cesurat admin Cesurat admin yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi yazım farklı olacak. Gördüğünüz gibi time day time. Evet, bir sabah yaptık. Day biraz Minecraft'la karıştırdım. Burada da artık hiç böyle yani pohtan şeyler çıkıyor artık gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir like çakabilirsiniz her zamanki gibi. Yani ne diyeceğim? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ha, orangutan. <laughs>